Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaşam Koçu, Spiritüel danışman Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olan ve destek veren herkese çok teşekkür ederim. İnşallah güzel oluyordur her şey, hayatınız yoluna girsin. Aralık ayı da size mutluluk, neşe, umarım aşk getirsin arkadaşlar. Bugün sizlere deste seçmeli hazırladım arkadaşlar videomu. Kartları özlediniz. O yüzden biraz daha kart yorumu olsun bakalım. Hayatınızda nasıl bir yönde olacaksınız ve kendi kararlarınızı kendiniz vereceksiniz arkadaşlar. Buradaki desteler size yol gösterecek. Fil ve yıldız, deniz yıldızı objem var. Şimdi bunları kenara koyuyorum. Öncelikle enerji kartlarından seçiyorum ilk destemiz için. Gözünüz göre göre en azından görün arkadaşlar. Kartlarda sizin enerjinizde bütünleşsin. Bakalım şöyle bir. Bu desteği seçen arkadaşlarımın aşk hayatı, yakın gelecekleri ve genel durumları ikinci deste için ayırıyorum. Şimdi ikinci desteği seçen arkadaşlarım için aşk hayatları, genel durumları ve onları neler bekliyor bakalım. Katina kartlarından koyuyorum. Yine aynı şekilde bol bol enerji gönderin. Aklınızdan pozitif, olumlu olan ya da düşündüğünüz ne varsa aktarın arkadaşlar. Yine ilk destemin üzerine bırakıyorum. Bakalım neler bekliyor sizleri aşk yolunda. Bir de ikinci destemize koyacağız. Aşk hayatınız, yakın geleceğiniz. Şu an neler yaşayacaksınız bakalım. Katina'yı da ayırdım. Altın tarotumuz var arkadaşlar. Buradan da aynı şekilde sizleri yakın gelecekte ve dönemde neler bekliyor? Bakalım Aralık ayının inşallah enerjisi bol olsun. Derin derin nefes alın arkadaşlar. Hiç kasmayın, tereddüte düşmeyin. Desteleri de seçerken bakalım. Burada da neler varmış. Eksik koymayalım. Bir de kehanet tarotlarımız var. Bakalım bunlar da bize yol göstersin. İlk desteği seçen arkadaşlarımın yakın gelecekleri, aşk hayatları, maddi durumlarında neler olur? Bakalım bu desteği seçen arkadaşlarımı neler bekliyor? Şimdi objeleri koyuyorum arkadaşlar. İlk destemiz fil olan. Buraya da yoğunlaşın arkadaşlar. Şöyle bakın. İkinci desteği kenara alıyorum. İlk destemizin açılımını yapacağım. Neye niyet ederseniz bakalım şöyle.
Ateş ve toprak enerjisi bütünleşti arkadaşlar. Yani hayatınızda ya da kendi burcunuz olabilir. Oğlak, Boğa, Başak burçları, Aslan, Koç ve Yay burçları. Özellikle yükselen burcunuzda olabilir arkadaşlar. İkili ilişkiler içerisinde de şöyle koyalım bakalım. Yakın dönem içerisinde neler var? Sizleri neler bekliyor? İnceleyeceğim şimdi arkadaşlar. Bakalım. Bir konuda gurur yapmışsınız. Farklı bir meseleyi, yani aslında konunuzun dışına çıktığınızı görüyorum ya da abarttığınız bir durum olabilir. Gurur yapıp strese girmişsiniz. Yani kendinizi boştan yere yormuşsunuz arkadaşlar. Yani stres yaptığınız gereksiz bir konu var. Ama burada kendinizi akışa bırakın diyor. Yakın zaman içerisinde güzel bir, olumlu bir gelişme olacak. Hem maddi anlamda hem de kafanızda düşündüğünüz olayların akışı sizi hızlı bir şekilde ilerletecek ama istediğiniz sonucu almaya artık yakınsınız. Sonuç olarak bakın güneş geldi arkadaşlar. Mutlu son diyor. Yani emek verdiğiniz ya da düşündüğünüz ne varsa başarıya gideceksiniz. Kendinizi parlak fikirlerle, güveninizle oturtturacaksınız. Artık daha sağlam adımlarınızın söz konusu olacağını gösteriyor. Sezgileriniz, algılarınız yüksek olabilir. Özellikle üzüntü yaptığınız ya da yakın zamanda 10 gün içerisinde yaşadığınız bir hayal kırıklığı olabilir. Ama bunu dışarıda göstermemiş ya da içinizde yaşamış olabilirsiniz. Bu durumla alakalı artık daha bir derin bir nefes alacaksınız ve kararlarınızda netleşmeye başlayacaksınız. Bakın çok güzel haberler var. Özellikle şüphe ettiğiniz bir konuyla ilgili olabilir. Üzüntü, acı, yani böyle ayrılık olabilir. İlişkiyle alakalı beklenmedik sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Ama bu böyle gitmeyecek diyor. Burada mutluluğa artık çok yakınsınız. Atacağınız net bir adım ya da alacağınız güzel bir haberin de yakın zamanda size geleceği gözüküyor arkadaşlar. K ve A harfi var. Özellikle isimlere dikkat edin arkadaşlar. Ağırlık olan harfleri de söylüyorum. Hemen hemen hepsinde de bakın A harfleri çıkıyor. Anahtarın özellikle A'lar yoğunlukta düşündüğünüz kişide. Özellikle varsa ismine de yorabilirsiniz. Ama burada sizi farkında olmadan ya da yaptığınız bir durumla alakalı endişeye düştüğünüzü görüyorum. Kendi kendinize fikirler üretebilirsiniz. Yanlış anlaşılmalar ya da olaylarla ilgili bir takım şeyleri büyütme durumlarınız olabilir. Ama yaşadığınız bu sorunu kısa sürede geçireceksiniz. Karanlığınızdan çıkacaksınız. Sanki böyle bir güç sizi aydınlığa doğru çıkartacak. Ama gerçekleri görmeye başlayacaksınız. Bir şans ya da başlatma noktası gözüküyor arkadaşlar. İlişkide, yani bu yakın gelecekte ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Ya da ben ayrıldım tekrardan hayatıma biri girer mi diyorsanız evet girecek.
Ve net bir konu, net bir adımla ilerleyeceksiniz. Ama çok güzel net haberleriniz var. Aydınlığa doğru çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bakın sürpriz gelişme, yine güç geldi. Güç kendinizle barışık olacağınızı ve inanacağınızı gösteriyor. Bazı olaylar konusunda daha farklı fikirler üreteceksiniz. Arkadaş ve sosyal çevreniz genişleyecek arkadaşlar. İnsanlarla diyaloğunuz artacak ama fazlasıyla kıskanılıyorsunuz. Maddi konuda, özellikle iş ortamında biraz daha stres ya da para konusunda sıkıntı yaşıyorsanız eğer biraz daha maddi kaynaklı durumlara yol vereceksiniz. Yani artık hızlandırma ya da bir takım adımlarla cesaretinizi toplayacaksınız. Özellikle yakın vade içerisinde arkadaşlar bir 15 güne kadar sürpriz haberleriniz var. Hem maddi konuda hem de aşk hayatınızla ilgili güçlenme gözüküyor. Böyle biraz buğday tenli, kumral bir erkek var arkadaşlar. Sanki böyle biraz da kendinden emin çıkmış, yaşça olgun olabilir, büyük olabilir. Size biraz daha yardımcı olma ya da destek verme konusunda gözüküyor. Faydasını göreceksiniz bu kişinin de. Bakın burada Mayıs ayından beri ya da 5-6 aydır zorlandığınız bir maddi sıkıntı. Para konularında üzüntü yaşamışsınız. Alma verme. Yani para verdiniz alamadınız ya da çalıştınız emeğinizin karşılığı gelmedi ise eğer para konusunda da şu aralar çabalamanız var. Sonunda hayır ve mutluluk gözüküyor. Bakın yüzünüz gülecek dedi. Önümüzdeki özellikle 3 ay içerisinde de kendi gücünüzü toplayacaksınız. Kimseye de minnet etmeden başarıya doğru gideceksiniz arkadaşlar. Hem de ciddi anlamda aşk hayatınızla ilgili de net bir adımın da habercisidir bu. Özellikle U'lu harfler, isminin içerisinde U'lu, Ü'lü harfler varsa aşk hayatınızda düşündüğünüz kişiyle de ilgiliyse bunları da değerlendirin. Yalnız yani çok farklı bir döneme giriyorsunuz. Gayet de böyle geçmiş yaşamınızda pişmanlıkları, sıkıntıları geri plana bırakacaksınız. Biraz daha çevrenizde burnunu sokan insanlar olabilir. Kendi düşüncelerinize önem verin. Başkalarının söylediği şeylere de çok aldırış etmeyin. Ertelenen de bir yolunuz olabilir. Ya da çıkmak istiyorsunuz ama şu anda hazır değilsiniz ama birli bir vade içerisinde bu yola çıkacaksınız. Bir ayda olabilir, birinci ayda da olabilir arkadaşlar. Yolculuğunuz var. Sağlığa da değinirsem eğer fazlasıyla sinirsel yıpranma. Bakın stres, depresyon, biraz daha böyle alınganlık, kırılganlık, psikolojik anlamda kendinizi yormayın, yıpratmayın ve gelecek fırsatları da tepmeyin. Yani tepkilerinizi çok sert göstermeyin. Özellikle ilişkide.
Çünkü kızgınlık ve öfke hali de var. Geçmişe takılı biraz daha korkularınız ön planda çıkmış ama yoluna sokacaksınız. İnşallah durum bunu gösteriyor. Bakalım ikinci destemiz var arkadaşlar. İkinci desteği seçen arkadaşlarımın da yorumlarını yapacağım şimdi. Neler bekliyormuş onları da görelim. Evet, Deniz Yıldızı arkadaşlar. Bu desteği seçen arkadaşlarıma bakalım. Burada bakın su enerjisi geldi. Direkt suyun enerjisi görünüyor. Yani akrep, balık, yengeç burcu olabilir. Uyum. Hatta burada bir de hava grubunda enerjisi var arkadaşlar. Özellikle kova burcu, terazi ve ikizler burçları da ön planda çıkmış. Yükselen burcunuz da olabilir düşündüğünüz kişiyle. Bakın direkt evlilik geldi arkadaşlar. Ev konuları, aşk hayatınız daha bir yoğun gibi ya da evlilik yolunuz açık diyebilirim. Burada geçmişten sizi özleyen, anı biriktirmiş, pişman olan birisinin tekrardan mücadelesi. Çünkü burada mücadele çıktı tekrar. Sizi düşünüyor, emek verecek. Geçmiş yaşamınızdan dönüşümler ön planda olacak diyor arkadaşlar. Sezgilerinize, algılarınıza gerçekten dikkat edin. Biraz böyle konuşulmuşsunuz. Etrafta dikkat çekiciliğiniz, cazibeniz çok yüksek olacak. Negatif enerjilerden uzak durmaya çalışın. Kendinizi arındırın. Özellikle deniz tuzuyla ya da Himalaya tuzuyla duş alabilirsiniz. Banyoya girerken tasın içine bir tutam dökün. Sulandırıp başınızdan aşağı yıkanabilirsiniz. Aşırı nazar, göz, üzerinizde, ilişkinizle alakalı ya da düşündüğünüz kişiyle ilgili negatif enerjiler biriktirmeyin arkadaşlar. Burada bunu söylüyor. Maddi ve para konularında rahatlama var, ferahlama, kredi ya da beklediğiniz bir para varsa akışta olacaksınız. Ve biraz daha böyle yatırım amaçlı olabilir ya da yer değişikliği düşünüyorsanız ev değiştirme, iş değiştirme arkadaşlar. Sizin için çok uygun bir dönem. Burada daha çok endişelerinizi ve huzursuzluğunuzu geri planda bırakıp kendi yolunuzu çizeceksiniz arkadaşlar. Burada özellikle onlar çıkmış. Bakalım neler var başka. Beyniniz biraz karışabilir diyor. Güven duygunuz oturmamış. İnsanlara karşı biraz da koşullu davranışlarınız ya da ilişki açısında kimseyi dinlememe, tavsiye almama, biraz daha önyargılı olmaktan kaçının. Yardım isteyebilirsiniz. Destek alabilirsiniz arkadaşlar. Çok üst kalitede işler gözüküyor arkadaşlar. Makamsal bir yükselme ya da kendinizle ilgili bir eğitim olabilir.
Kariyer olabilir. Bu süreçte biraz daha başarı ve yükselme söz konusu olacak. İyi düşüncelere sahip olun diyor. Doğru yolda olduğunuzu gösteriyor arkadaşlar. Uzun vadeli planlarınız devrede olacak. Yani gelecekle ilgili plan yapacaksınız ve bunları harekete geçireceksiniz. Bakın çok güzel kazançlar var. Yani bu deste biraz daha maddi yönde zenginlik, kalkınma, özellikle hukuki mevzularınız varsa çözüme ulaşacak. Kazançlı çıkmayı daha böyle netleştireceksiniz arkadaşlar. Maddi anlamda hem de kıymet verme, değer görme gözüküyor. Şans sizden yana. Özellikle bayanlar, kısmetiniz çok açık. Aşk konusunda da cazibeniz çok yüksek olacak. Hatta böyle bir evlenme teklifi olabilir. Hatta geçmiş dönemden yarım kalan bir ilişkiniz varsa bu konuyla ilgili biraz daha sıyrılmanız, hatta zaman kazanmanız diyebilirim. Bunlar söz konusu olacak. Öfkenize yenik düşmeyin. Karar alırken de özellikle aklınızda soru işareti bırakmadan biraz daha böyle yavaş hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Kader yolunuz evlilikten yana çok açık. Yani bu 3 ay içerisinde evlilikle alakalı daha böyle netleşme <clears throat> söz konusu olacak. Hayatınızı yoluna sokacaksınız. T harfleri özellikle adında ya da soy isminde olabilir. E harfleri var arkadaşlar. İsminizde ya da düşündüğünüz kişide olabilir. Bunları baz alın. Burada çevrenizle ilgili diyor uyumlu, hatta ortak işlerde başarılı olacağınızı söyledi arkadaşlar. Bu 2 hafta içerisinde özellikle görüşmeler var. Yani sık sık telefon görüşmeleri, haberleşmeleriniz, iletişimleriniz söz konusu olabilir. Daha bir kendinize bakmaya başlayacaksınız. Ruhsal anlamda da arınacaksınız. Farklı düşünceler, yani böyle negatif ne gibi derseniz kıskançlıktır ya da ihanet düşüncesidir. Geçmişte yaşadığınız olaylarda takılı kalma durumlarınızdan artık sıyrılacaksınız. Hatta böyle bir ortam gözüküyor arkadaşlar. Teklif alacağınız, gireceğiniz güzel bir ortamında habercisidir. Araba alma ya da mülkiyetle ilgili bir konu gündeme gelebilir. Düşüncenizde varsa arkadaşlar öyle bir durum söz konusu olacak. Bir de sanki böyle uzun zaman olmuş gitmiş bir kısmetiniz var. Yani sanki kaybettim mi acaba geri gelmeyecek mi dediğiniz bir şey olabilir. Bir eşya ya da bir kısmet. Bunun tekrardan elinize geçmesi ya da size gelecek bir kapının oluşması söz konusu olacak.
Bir de burada sanki iki kişinin de güzel bir muhabbet kuracağını, aşk adına özellikle anlaşma ya da güzel bir dönemin başlayacağını gösteriyor. Sizin için artık böyle ilişkisi olmayanlar ya da netleşemediğiniz bir ilişkideyseniz, düşünüyorsanız düşündüğünüz kişiyle alakalı o kişinin de aslında size karşı düşüncesinin yoğun olduğunu ya da hiç beklemediğiniz bir anda gelecek güzel bir nasibin ayaklarınızın dibinde olduğunu gösteriyor. Özellikle de su burçları ve hava grupları çok şanslı bir dönem içerisinde aşktan yana da cazibeniz yüksek. Bu aralar özellikle her şeyde olumsuzluğa yormayın. Sakin ve sabırlı bir şekilde ilerleyin arkadaşlar. Hatalarınızdan ders çıkartacaksınız. Ayrı ayrı da haberleriniz var, yani farklı farklı. Para konusu ayrı, aşk hayatınızda ayrı, biraz daha sosyal çevrenizle alakalı konularda gündemde olacak olarak gözüküyor. İnşallah düşüncelerinizle alakalı arkadaşlar yoğunlaşabilirsiniz. Ama bu aralar özellikle önümüzdeki bir hafta içerisinde dikkat edin. Sağlıkla ilgili çok ciddi sorunlar göremedim ama biraz bel ağrısı, bacak ağrısı, bunların yaşanması söz konusu olabilir. Bacaklarınızda, belinize dikkat edin ya da haneden birisinin bu tarz bir sağlık sorunu olması gündeme gelebilir arkadaşlar. İnşallah hakkınızda ne varsa hayırlısı olsun. Şansınız da bol olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.